Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir simülasyonu inceleyeceğiz. Gerçekten yani ben buna simülasyon demek istiyorum. Aslında bir mobil oyun. Fakat bunu bilgisayar üzerinden de oynayabilirsiniz arkadaşlar. BlueStacks uygulamasıyla birlikte. Bu oyunun linkini açıklamada vereceğim. Ve bilgisayar toplayacak arkadaşlar kesinlikle yani bu videoyu kaçırmasın. Bu videoyu tam izlesin diyorum. Evet, e, bizden bir tane şu anda isim istiyor. Biz gene buraya kendi ismimizi girelim hemen. Alkın Kalaycı diyorum. Şimdi biz bir bilgisayarcıyız. Burada eğitim almayacağım ben. Evet, buradan tip seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Evet, burada hemen bizi başlatıyor. Bir on on beş saniye bekleyeceğiz. Evet, e, merhaba ben George. Oyunda rahat olmanıza ve çok şey öğrenmenize yardımcı olacağım. Oyunun birçok fırsatı var ve sıkılmayacaksınız. Hadi başlayalım diyor. Şimdi bu oyun öyle bir oyun ki, o kadar detaycı bir oyun ki, yani nasıl gerçekte bilgisayar topluyorsanız burada da aynı şekilde bilgisayar topluyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdiden sizlere söyleyeyim. Zor bir oyun ama güzel bir oyun. Öneririm yani size kesinlikle. Evet, bu sağ alt taraftan yıldızın altındaki yerden görevlerimize bakabiliyoruz. Şu an iki tane görevimiz var. Yeni bir bilgisayar oluştur. Merhaba. Yeni bir bilgisayara ihtiyacım var. Bana aşağıdaki gereksinimleri karşılayacak yeni bir bilgisayar monte et diyor. Evet, e, bu ablamızla biz bilgisayar toplayacağız. Onun haricinde bir tane daha görev geldi. Evet, C P U benchmark en az otuz altmış altı olmalıdır. RAM boyutu yirmi gigabayt olmalıdır diyor. Evet, ben bu ablama bilgisayar toplayacağım. Şu anda ne istiyor bu? Anakart soketi on bir elli bir olacak. İşte S S D'si olacak diyor. Onun haricinde sekiz gigabayt RAM'i olacak diyor. Yeni sürücüleri yükle falan filan diyor. Biz buna büyük ihtimal Linux falan kurarız. Evet, e, ben bunu kabul ettim. Şimdi bu arkadaşa biz bilgisayar toplayacaktık. Şimdi bizim buradan bilgisayar toplamamız için online mağazaya girmemiz lazım arkadaşlar. Şu sol üstten gördüğünüz gibi üç tane çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Online mağaza bölümüne giriyorsunuz. Şimdi biz bu ablaya bilgisayar toplayacağımız için ilk önce bir kasadan başlayalım bence. Evet, en ucuzu bu. Ee, onun haricinde Cooler Master var burada, bakalım. Yani aslında güzel de bir şey toplamak istiyorum bu ablaya ama yani fazla ücret de vermediği için ben en ucuzundan şimdilik toplayalım diyorum. Evet, bunu aldık. Şimdi anakart on bir elli bir soket istiyordu. on bir elli bir soket, bakalım. Bunlar on bir elli bir mi? Evet, bu on bir elli bir soket. Bunu alalım. Bu D D R dört herhalde. Evet, D D R dört iki bin yüz otuz üç megahertz RAM destekliyor. Evet, sekiz gigabayt da RAM istiyordu. RAM'lere hemen bir bakalım. D D R dört kaç megahertz'ti bu? iki bin dört yüz. Neyse, bunu alalım. doksan iki dolar diyor. Tamam. Bunu aldık. Onun haricinde bir S S D falan istemişti bizden. Evet, bunlar herhalde M iki S S D oluyor ya. Evet, şu M iki S S D'lerden mi alsam yoksa normal bir hard disk falan mı çeksem? Şu da S S D oluyor herhalde. Yani tipi S S D'ye benziyor. Evet, bunu da aldım. Onun haricinde başka bir şey istememişti sanırım ya. Evet, şimdi ablamızın dediği parçaların hepsini aldık. Şimdi bilgisayar oluşturacağız. Şimdi buraya geliyoruz, yeni bir bilgisayar oluştur diyoruz. Burada aldığımız kasayı seçiyoruz arkadaşlar. Tercih ediyoruz. Onun haricinde şu anakart almıştık. Onu da tercih edelim. Ondan sonraki parçamıza geçiyoruz. Intel takacağız buna. Evet, bunu da onayladık. Dur. Termal macunu sürdük mü buna? Bunu sil. Tekrardan al bunu. Şimdi buraya termal macunu sürelim mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani çok detaycı bir oyun. Termal macununa kadar hepsini halletmek zorundasınız. Yani nasıl gerçekte kasa topluyorsanız burada da öyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu onaylıyoruz. Şu an takıldı galiba. Evet, şu anda takılmış gözüküyor. Bir sonraki parçamıza geçiyoruz. Bu sekiz gigabayt RAM istiyordu. sekiz gigabayt RAM'i burada iki bin dört yüz megahertz yani evet G T yedi yüz on takıyoruz buna. Onun haricinde bakıyorum buradan hemen S S D'mizde takalım. Parçamız arkadaşlar hard disk ve S S D taktık. Orada ben hard disk'e S S D dedim. Çok pardon. <laughs> Evet, e, burada dört yüz watt güç kaynağımızı da takıyoruz. Ondan sonraki parçamız bir de fan takacağız. Bundan sonra sanırım daha bir şey kalmıyor. Bilgisayar rengini seçin falan diyor ya. Bilgisayar rengi ne olsun? Bu olsun. Yeşil yapalım. Evet, şu anda bilgisayarımız oluştu. Şimdi bilgisayarımıza yeni sürücü yükleyecektik. İşletim sistemi falan yükleyeceğiz. Hemen bilgisayarımızı açalım. Gördüğünüz gibi sağ üstte açma düğmesi var. Buradan bilgisayarı açıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Gigabyte anakart taktığımız için hemen ekrana geldi zaten. Yani biz Linux kuralım buna. Şimdi Windows kurmamız için Windows'u satın almamız lazım galiba. Evet, Linux kuruluyor. Burada bir otuz kırk saniye kurulum süreci var. Evet, kur diyoruz buradan. Bu arada arkadaşlar sağ altta görüyorsunuz işlemci ve ekran kartı ısımızı da veriyor bize. Yani gerçekten çok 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 detaycı bir oyun ve zor bir oyun arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben bile bazı bölümleri geçemiyorum. Evet, şu anda yeniden başlatıyor bilgisayarımızı. Şu anda herhalde kuruldu tamamen. Şu an işte sürücüleri yükleyeceğiz. Onun haricinde birkaç tane program yükleriz. Normalde oyun falan da yükleyebiliyorsunuz. Yani C S G O olsun, Fortnite olsun, P U B G olsun. Bir sürü oyunu yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları satın alarak yüklemeniz lazım ama. Ve sadece bu şikayetle size gelenler oluyor. Yani bana diyor ki adam C S G O yükle, işte bilmem P U B G yükle, yok bilgisayarım kasıyor, yok format at falan filan, bir sürü sebeple gelen oluyor yani, bilginiz olsun bu konuda da. Ve bilgisayar toplayıp satabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız da var. Evet, e, buradan kur diyorsunuz. Sürücüleri yüklemek için driver pack'i kurmamız lazım. Şu anda driver pack'i bu. Kuracak hemen hızlı hızlı. Evet, bilgisayarda S S D olduğu için sanırım biraz daha hızlı kuruyor. Evet, şu anda driver pack kuruldu. Ona tıklıyoruz. Sürücüleri ara diyoruz. Şimdi bu anakart olsun, ekran kartı olsun, sürücüleri hepsini teker teker kuracak. Evet, şu anda kurdu. Şimdi buna daha ne yükleyebiliriz? Bu ablamıza daha ne yapabiliriz? Evet, özel duvar kağıtları diyor. Bunu yükleyelim. Şimdi güzel bir arka plan yapalım buna da. Şimdi bilgisayar yapmışken iyi yapalım ki bu müşteri bize tekrar gelsin mantığıyla. Evet, şu anda kuruyor. Evet, arka plan uygulamasını kurdu. Bakalım buradan ne yapabiliriz? Bu güzel gibi. Hatta bu kalsın ya. Evet, bu güzel oldu. Şimdi bir şey daha kur diyoruz buradan, bakalım. Evet, Google Chrome'u kurabiliyoruz buradan. Ama sanırım video izlememiz lazım bunu kurabilmemiz için. Hemen bir video izleyelim. Evet arkadaşlar, videomu izledim ve şu anda Google Chrome'u kuruyor. Şimdi bu oyun o kadar gerçekçi ki size bir şey göstereceğim. İyi izleyin şimdi. Evet, şu an Google Chrome kuruldu. Evet, şu anda Google'a girdik. Buradan şimdi kendi videomuzu aratacağız.
Bakalım çıkacak mı merak ediyorum yani. Normalde Google üzerinden baktığımızda çıkıyordu. Bakalım burada çıkacak mı? Hızlı hızlı geçiyoruz ama neyse artık. Denk geliriz illaki birine. Evet, şu anda bayağı aşağı geldim, bulamadık yani. Normalde Google'dan girdiğinizde hemen bulunuyordu ama acaba oyunla ilgili bir şey mi diyeceğim de yani. Bilemedim şu anda. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet, şu anda hala göremedim ya. Yok, galiba bulamayacağız. Bana öyle geliyor yani. Aa, burada çıktı bir tane altı bin liraya bilgisayar toplamak diye. Başka bakalım. Başka videomuz çıkacak mı? altı bin T L'ye toplayan videoyu bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamıyla yani gerçeğe dayalı bir oyun. Şu anda bilgisayar üzerinden YouTube'a girdik ve buradan videoyu izleyebiliriz. Şu anda video açılmıyor ama ben bir kez denemiştim YouTube üzerinden bir tane video açmayı ve açılmıştı video. Dediğim gibi yani oyun tamamen gerçeğe yönelik bir oyun. Evet, burada T R cam diyor. Ondan ötürü açmadı sanırım. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi sürücülerimizi kurduk. Arka plan ekledik. Şu anda daha bu bilgisayar yapacağımız bir şey yok. Yani bizim görevimiz bitti diye düşünüyorum. Bilgisayarımızı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarı buradan alıyoruz arkadaşlar. Evet, bilgisayarımızı buraya koyduk. Şimdi görevimizi bakalım bitirebilmiş miyiz? Yoksa bir tane eksiğimiz var mı? Bilgisayarda S S D bulundurmalıdır falan filan, hepsini yaptık. Evet, buradan topladığımız bilgisayarı seçiyoruz. Seç diyoruz arkadaşlar. Şu anda tamam. Evet, yeşil olduğunda görevler yapılmış oluyor. Şu anda üç yüz dolar bu görevden kazanacağız. Doğrulayın diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda görevimiz bitti. Buradan güzel para kaldırdık gene. üç yüz dolar az para değil yani. Onun haricinde bakıyorum burada başka görevler de var. Yalnız bu video bu kadar olsun. Yani videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Yani tamamen Adele diye biri şu an sipariş verdi. Bakalım bu ne? Evet, bu da bana bilgisayar topla diyor. Bu ablamıza da bir sonraki bölümde bilgisayar toplayabiliriz. Yalnız bu serinin devam edebilmesi için sizin videoyu beğenmeniz lazım. Sizin istekleriniz lazım en başta. Ve bu arada bin altı yüz on dört lira falan veriyor bu. Baya baya iyi ya. İyi para kazanacağız herhalde bu görevden. Bu görevi de bir sonraki videoda yapacağım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yorumlarda sizlerin bu videonun serisini talep ettiğini görmek istiyorum. Onun haricinde bu videonun serisi gelmez büyük ihtimalle. Ama izlenmesi iyi olursa işte beğenirseniz özellikle, yani beğenmeniz benim için çok önemli. Yani bin de izlense video beğenilmedikten sonra ben o videoyu devam ettirmem kesinlikle. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.